Günaydın kızlar.
Dur içine alayım.
Bir günaydın alayım.
Günaydın.
Günaydın.
Kız güzel büyütün, kız güzel.
Afrodit.
Vallahi ben güzel büyütüyorum.
Günaydın. Güzel büyütün.
Bakın arkadaşlar bugün kahvaltıda kim var?
Ya bunlar melek kız.
Aha bu prenses var. Prenses, prenses.
Melek bunlar.
Lina. Bak bak.
Kız çocuklarını güzel büyütün.
Ümmü'nün torunu da var arkadaşlar bugün.
Vallahi inşallah yer siyah oldu biraz ama bu zeytin mi bunun içindeki kız?
Bugün küçük prensesimiz de var kahvaltıda.
Ha, zeytin.
Kahvaltımıza bir kişi de dahil oldu.
Ha, tamam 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 daha iyi verme.
Bizim bizim aile gittikçe büyüyor.
Belki yemez. Ona yeter. Peynir koyalım. Çocuğun e, peynir koydum ben. Avucun içi kadar yedi mi yetti ona.
Şöyle arkadaşlar daha yeni başladık.
Çünkü çocuğun midesi çocuğun avucun içi kadar.
Şöyle hava mis gibi tertemiz.
Oo, kurban olurum ben senin o ağzına.
Biz dört kişi bir de bebiş var.
Seni veren Allah'a kurban.
Şöyle kahvaltıya başladık arkadaşlar. Daha da yani çaylarımız yeni koyuldu. Kedi dolanıyor etrafta.
Maşallah. Oh maşallah. Ay iyi kızım. Güzel mi kızım? Güzel mi boncuk?
Yesin yine yapalım.
Boncuğum güzel mi? Senin gözlerini yerim.
Benimki de domatesin suyu olmasa yumurta falan yemiyor ha.
Ha,
Ya.
<laughs>
o tatlık bir şey mi koydunuz içine çoko krem?
Al bak. Hayır.
Ne Ümmü'nünkine, Ümmü, Ümmü'nünkine diyorum.
Poğaçanın içinde şey vardı.
Bebeğin bebeğin.
Ümmü'nünki ne ya? Evet işte poğaça koyduk.
Kızım.
O,
Poğaçanın içinde zeytin vardı. Zeytin koyduk.
onun için mi onun rengi öyle oldu?
Evet evet.
Yarabbim. Yiyeceğim seni.
Kız poğaça başka ne var? Çay mı var?
Evet. Çay var,
He tamam.
Çıkarttı. Çıkartıyor.
yumurtanın sarısı var.
Ha yumurtanın sarısı var onun için diyorum.
Peynir var. Al bakalım.
Evet arkadaşlar hem kahvaltı yapılır hem bebek maması bugün.
Bunu niye çıkardın ağzından? O, o olacak o kadar.
Bebek o. Bebekler öyledir.
Maşallah barikallah. Abu zeytinin hepsini koy önüne yer.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Yes maşallah.
Zeytini çok seviyor.
Şöyle arkadaşlar biz kahvaltımıza başladık.
O yüzden onun adı zeytin.
Gene her zamanki gibi.
Ben de küçükken peyniri hiç sevmezdim. Hep zeytinyağı. Kız bırak, kadının travması var galiba.
Evet arkadaşlar şöyle. Ana. Korkuyor korkuyor.
Yenzine
Şey keneden korkuyor.
Kız bir gün suyun yok mu?
vereyim mi su?
Çay iç çay. Ay telefonum da durmuyor.
Hayır Hanife ablaya girdim kaçtı.
Tripodumu da getirmedim tripodumu da arkadaşlar.
Çökelik kaçtı ağzıma ya. Var var çay içtim, çay içtim, çay içtim.
Şöyle biz kahvaltıdayız. Hadi bakalım kızlar.
Yapayım mı yine? Yok daha yemeyeceğim.
Afiyet olsun.
Bana bak. Şey de yok ama ha. Neydi kızın ismi, kadının ismi? Değişik bir ismi vardı. Neydi Allah'ım? Allah'ım. Keşke bizim apartmanda <laughs> bakardım kızına ben.
Videoyu açtım.
Kızına ben bakardık kızların ablasıyla.
Sana versinler bir kilo şey.
Ay Allah'ım yarabbim be.
O şimdi evde olsa tırım tırım gezer değil mi?
Hepimiz babam babam bile çok güzel bakar biliyor musun?
Tamam tamam uyandırma ben geliyorum birazdan.
Babam kız çocuklarına bayılıyor ama bizim oğlanları da seviyor da babam kız çocuk hastası.
Uyusun. Sen ben e, dokuza çeyrek
Açtım videoyu.
Ha.
kala çıkıyorum burada ya da dokuza yirmi kala.
Babam kız çocuk hastası. Babam diyormuş ki bir tane kızım olsun Allah'ım, bir tane kızım olsun. Canavar gibi kız olmuş.
İki tane oldu şimdi. iki tane oldu.
<laughs> Çok seviyor kız çocuklarını babam. Bizim sülaledeki bütün kuzenler zaten erkekleri bırak.
Kedinin peşinde koşuyor mu evde?
Hepsi kucağında.
Aa.
Dişleri mi kaşınıyor bunun?
Teddy, Asya diyor ki Teddy, tas bahçede gördün mü?
Dişleri kaşınıyor aşkım senin.
Kediye nasıl bağırıyor? Teddy, Teddy orada birdenbire de Ayşe dedi ha.
Bu da kediyle büyük.
Annesi dedi ki Ayşe nerede? Bir bağırdı böyle yerlerde arıyor sanki Ayşe düşmüş. Ayşe!
Ayşe.
Numara mı yapıyor kız?
Ha?
Numara mı yapıyor?
Yok bak bak.
Bak Birgül'ü nasıl dinliyor Birgül'ü.
Ay kurban olurum ben seni veren Allah'a.
Kız bu çok akıllı kız. Bu çok dinliyor ha.
Ben hep var ya Mihriban'ı, Asel'i böyle seviyorum. Kübra nasıl kızıyor bana? Ben böyle yapıyorum. Anneni sev diyor. Anne düzgün sev bu çocuğu. <laughs> Anneni sev. O da hiç korkmuyor var ya. O da hemen sarılıp öpüyor benim. Bak dedim çocuk anlıyor.
Alıştırmışsınız.
Fıstık. Hani kedi?
Şey boğazına kaçmasın kız, kontrol edelim ha.
Yok.
Aman aman gözünü seveyim. Zeytin mi verdin kız?
Allah. Yok zeytin sakın ha.
Simit simit.
Bence bak şey
Kız simitim nerede? Yarısını sana vermiştim ne? Ne istiyor? Bir şey istiyor.
Yarısı benim. Ben, ben yarısını almadım bir yarıya.
şey şu poğaça yumuşak ya, çaya bandır koy ağzına. Çaya bandır. Bence şurada biraz daha yap.
Kız çok krem yiyin. Çok krem versene Ümmü abla bana. Dün aldım onu da, ondan sonra dün değil evvelsi günü aldım. Doktor da şey yapınca tamam dedik, hadi artık gidiyoruz. Ee, bunu ben çatalımla almayacağım. Herkes yesin. Kaşık var mı? Şu kaşığını ver.
Ben yemem.
Ver. Kızım yiyin de bitsin be. Sürün simitinize.
Heh, sürün.
Durma abla sen de sür.
Ben hiç çoko krem sevmiyorum.
Bıçağı var herkesin.
Ay ben çok seviyorum. Ben çok kremsiz yapamam.
Hele dur bir tane de ben yiyeyim.
Heh, ye kız.
Lina.
Var ya kızlar böyle o büyük boy Nutellalar var ya
Hani mama?
Biz de alıyoruz işte, bitiyor.
alıyorlar. Ben ben hiç sevmiyorum.
Haftada bir bitiyor. Kim yiyor?
Sen yiyorsun. Niye hiç niye niye hiç kilo almıyorsun kız?
Faruk'la ben yiyorum. Derim var ya. Sabah kahvaltı yerim, bir daha yeme. Benim çocuğum hiç öyle şey değil ha. Biz Faruk'la ikimiz.
Afrodit yiyor ama ya, ya, taşımıyor.
Ha yiyor ama taşımıyor. Hemen çıkarıyor mu?
Taşımıyor. Evet.
Burada yürürsem çıkarıyorum. Yürümezsem alıyorum.
Lina.
Yürüyünce bak beş kilo verdim.
Arkadaşlar.
Bir asıldım. beş kilo verdim. Daha da asılır.
Bugün odak nok...
Oraya gideyim geleyim bakayım ne yapacağım.
Kız bu açık mıydı deminden beri konuşuyor?
Yok şimdi açtık.
Bakalım ne fark edecek.
Şimdi hiçbir şey konuşmadık.
Ha iyi.
Yüzeceğim. Hep yüzeceğim.
Odak noktamız aha bu Lina bugün.
Yürürsün, yüze, yüzersin, yürürsün.
Ay.
Yürüyeceğim. Kordonu komple yürüyeceğim.
Ne zaman?
Allah izin verirse yarından sonra.
Oh hadi bak.
Gidiyoruz ya bu akşam. Vallahi sizi göreyim istedim.
Ha.
Elmas ablayla Şükrü'ye geldi bana. Dün değil, dün müydü? Dün yok, dün hastaneye gittik. Bir önceki gün. Geldiler bana, Hamiyet'in mevlütü varmış. Oraya gideceklermiş. Oturduk şeyler yaptık. Elmas abla şey almış. Küçük bir pasta şey almış. Limonlu cheesecake'ler var ya. Dedi Şükrü'nün doğum gününü kutluyor.
Tamam sus.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Afrodit tatile gidiyor.
Tabii.
Bir, bir sürü aramızda olmayacak, onun için bu
Ben katılırım sizin canlı yayınlarınıza.
kahvaltılarımıza da görüntülü olarak.
<laughs> Kahvaltı görüntü bu. Canlı yayınlarına katılırım canım.
Ay.
Pikniklerinizi yapın ha.
Telefon düşer.
Ay yavrum.
Ben şimdi alacağım.
Gel.
Gel.
Ha?
Maşallah.
Ha?
Anne deme.
Yok annemler ayrı. Biz ev tuttuk.
Ha.
Kız söyledim ya.
Evet arkadaşlar, Afrodit tatile gidiyor. Bir süre en azından sen kahvaltısız olacaksın.
<laughs> Bir süre kafanızı rahat etsin ben gidiyorum.
Ama kahvaltıda olamayacaksın sonuçta.
Öldüğü zaman.
Sabahları yürüyemeyeceksin.
Öz, ben oradan şey... Aa niye? Canlı yayın yaparız ben yürürken.
He, ortak.
He tabii. Ortak yayın yaparız.
Ortak olurum ben.
Şöyle bir beş on dakika.
Okey. Okey, o çok güzel olur.
He tabii ortak yayın yaparız.
Tamam, okey.
Sen konuşursun ben de <laughs> dinlerim.
Ha. Ya bu sene kara sinek var Ümmü. O ne, kadar, ne kadar rahatsız ediyor insanı.
Birazdan. Evet çok.
Hiç sevmem.
Ya niye bu kimsin sen ya? Ne meyaklı kızsın be? Meyaklı seni. Hafızana yüklüyorsun değil mi bunları? <laughs> Bunlara ay yavrum ya. Bak bak ay. Kız doldurma çocuğun ağzını yeter. Minnacık ağzı var.
Kız yesin, yesin, yesin. Ne bulursa versin, ben öyle. Ben Asel var ya, altı aylıkken vermeye başladım annesinden gizli gizli.
Ben de veriyordum altı aylık.
Kıyameti koparıyordu.
Doktor diyor zaten altı aylık.
Salatalı kaşıkla oyup veriyordum çocuğun ağzına, kızıyordu manyak.
Olsun, onun çiğnedikleri
Soğan yiyordu derin.
Şunu bak bak şunu versene şunu.
kenarlarından ağzına gittiği bile yeter.
Bak şunu kaşıkla şöyle oy. Şu çay kaşığını ver bana.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Yeşil soğan yiyordu benimki.
Gel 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 gel.
<laughs>
Bay bay.
Yeşil soğan güzeldi ama o çok tehlikeli.
Ağzında kemirip kemirip duruyor.
Bir ver bana.
Ya o var ya etrafta
<laughs> Yeşil soğan.
Sil onu.
kedileri kesiyor, yürüyenleri kesiyor.
Kız peçete var ya.
Ay.
Yürüyenleri takip ediyor bak.
Bak. Şey, Ümmü, Ümmü, Ümmü.
Anne nerede anne? Anne nerede anne?
Bak bak bak. Şöyle yap ver çocuğa, çok hoşuna gidecek bak.
Bak tecrübeli anneanne var burada Ümmü.
Ay tam tam üstünü pisletmeye <laughs> zaman. Ümmü abla onun tişörtünü çıkaralım.
Ümmü'nü, Ümmü seninkiyle bir gününkinin arasında tam iki ay var bebeğin.
Çıkaralım, çok sıcak oldu.
İki yaş var pardon.
Yok değil soğuk.
İki, iki.
Kız sıcak oldu be.
Seninki iki yaşında.
Soğuk elleri. E, kızım tamam, bu da bir yaş, nasıl iki yaş oluyor?
Eller soğuk olur. Allah'ım ellerini yiyeyim seni be.
Ha doğru ya, bir yaş.
Baksana ellerini yiyeyim seni be.
Bir yaş evet, doğru doğru.
Derinin ellerine bakarım Allah'ım derdim. Bu eller ne zaman büyüyecek?
Al anneannesi. Ha? O nasıl hoşuna gidecek, nasıl yiyecek var ya.
Heh, tecrübeli anneanne var burada.
Ver. Elmayı da öyle ver. Kaşıkla böyle oy oy ver.
Hiçbir şey verdirmiyorlar. Ben de dedim siz ne biçim çocuk,
Niye kız?
Ya
Ha, hip.
bir çocuk, çocuk büyütmedim mi ben
artık bir yaşında bu.
Hipe
Bana bak.
ya?
Artık bir yaşında.
başlamadınız mı kavanoz mamalara?
Böyle mamasına yani
Bu daha bir yaşına gelecek. Bir, bana bak.
Şey veriyoruz marmelat.
Kavanoz mamalara başlamadınız mı? Tamam.
Her şey verir.
Marmelat, marmelat veriyoruz.
Ümmü, Ümmü, bir, günde,
Ha?
Benimki hippiyi çok
Aa arkadaşlar.
günde bir tane ceviz, bir tane yumurta çocuğa şart.
severdi.
Çocuk büyütmeyi de unuttuk. Torunları gelince alışırız artık.
Ben hep derini hatırlıyorum. Başka bir şey örnek vereceğim kimse yok. <laughs>
Yok ben daha unutmadım. Benim çocuğum küçük ya kız.
Hiç unutmuyorum. Hiçbir şeyini unutmuyorum derinin.
Ben unutmadım. Benim küçük çocuğum var ya evde.
Ha, yedi yirmi dört hep
Daha yeni doğurdum ben.
Al onlardan yap ver.
beraberdik.
Daha o kadar yaşlı değiliz arkadaşlar.
Sen çayımı içip kaçmam lazım.
Torunumuz olur ama çocuğumuz da oluyor.
Sen git, çocuk yok sende zaten.
Çocuğumuz da oluyor.
<laughs> Kız bu ne, güneş geldi benim şeyime.
Sen güneş yüzüven geldi değil mi?
Sidikli de değilsin
Oraya geçerim.
Şu tarafa gel.
annem. Sabah güneşi niye geliyor sabah?
Sabah sabah güneşi güzele vurmuş biliyor musun?
Sidikliye bak.
Yok yok.
Sidikli altını ıslatıyor ya.
Sabah güneşi sidikliye vurur, akşam güneşi güzele vuruyor.
Ama bir gün sabah ama hepsi bize vuruyor. Demek ki biz daha güzeliz.
İyi gidecek.
Yani.
Afrodit daha güzel. Hepsi sana vuruyor.
<laughs> Manyak.
Ondan.
Bir şey istiyor kız, kaldır beni diyor, mamamı ver diyor.
Kalkıcı yürümek istiyor kızım.
Bak sabah güneşi güzele, pardon sidikli akşam güzele vurursa, sana ikisi de vuruyorsa <laughs> demek ki sen daha çok güzelsin ondan.
Ay Allah'ım Zeliş ya.
Evet, bu ben bundan bunu bilirim.
<laughs>
Sen görmüyor musun?
Birini biliyormuş.
Ay.
Kızım konuşacak be. Değil mi değil mi değil mi değil mi? Aslan burcu değil mi bu?
Temmuz'un sonu ne oluyor?
Aslan. Çok severim
Aslan aslan.
Aslan o aslan.
aslan.
Asel de aslan.
Aslanla koç, koç iyi anlaşır. Ben koçum ya. Aslan, koç, yay, yay, koç. Ümmü abla ile ikimiz koç.
Ne vereyim bir gün?
Bir şey ver.
Aysel ben, Ümmü abla koçuz biz.
Eh, yarım poğaça yerim ama yarısını sen yer misin?
Ne yapıyor?
Poğaça yemem ben.
Al al al.
Zeytinli, zeytinli.
Yarısını ver bana.
Heh.
Siz zeytinli yiyem. Bu da mı, hepsi de mi zeytinli?
He.
Ver derine götüreyim kız, yarısını yemeyeceksen.
Al.
Aa, bunu yiyeceğim yeter.
Hepsini götür.
Bir gül verdi.
Tamam ye o zaman. Tamam.
Bir gülün yarısını yerim ben.
Ben yarımı yersen yerden kalkamazsın.
Tatlı.
<laughs> Yeter yarısı.
Tatlı. Ay senin de tatlı. Ne kadar tatlı bak bak.
Zeytini de çıkartacağım.
Oy Allah'ım.
Bu poğaçanın içinde hiçbir şey sevmiyor. Aa bak böyle.
Sen cennetten mi geldin? Meleklerin yanından mı geldin sen? Ne konuşuyordu melekler
Zeytin güzel ama değil mi?
Hmm.
kızım? Dedikodu yap bize hadi.
Ya gidip kayınpederim en güzel kral zeytin alıyor.
<laughs> Ne konuşuyordu melekler?
İ, i, illa diyorum ki baba pahalısını alma. Her zaman pahalı güzel olmuyor. Yok. Çok da güzel olmuyor açıkçası.
<laughs> Sana küfür etti bence.
İlla pahalı olması gerekmiyor bazı şeylere.
<laughs> Sana küfür etti Ümmü abla. Kızım simitimi ne alıp duruyorsun be?
Açılıyorum yavaş yavaş.
<laughs>
Canım, canım.
Çocuklar ayaklarını hep sokarlar ki ağızlarına. Çıkar onları. Ay senin ay minicik ayaklarını. Ay kız onlar ne kuyt onlar kuyt kuyt.
Arkadaşlar tripodu getiremedim. Şeyi vidası şey olmuş küçük tripodu.
Ay Zeliş ayaklarına bak Allah'ım.
Ha öyle kalsın ayakları.
Çorap falan var, bir sürü ayırmışım.
Tamam.
Kalsın ay.
Ayakları öyle üşümez.
Allah'ım.
Ah.
Kurtlarına bak.
Ayaklarını yerim ben seni. Nasıl da çocuklar ne kadar estetik oluyor değil mi?
Ne güzel bir şey değil mi kız?
Estetik. Bu ağzına sok.
Ben var ya her çocuğu da sevmiyorum. Allah'ın gücüne gitmiyor.
Do yeni doğan çocuklar ağzına ayaklarını sokabiliyor.
Sevmedim ama hayatta o çocuğu böyle uzaktan... Ay şeyinki de çok tatlıydı. Hülya'nın küçük oğlan.
Evet. Bal bal.
Ay o da çok tatlıydı. Çok tatlıydı o da. Değil mi kızım? Tatlı kızım.
Bir gülü gönderiyoruz.
Ay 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 bak bunda dökülmüş. Ay.
Bir gül gene bekleriz.
<laughs> Gıdıklanıyor ha.
Tamam mı?
Eve gidebilirsem inşallah.
Bir dahaki kahvaltıya. Maydanozu soğanını da al.
Kızlara çok selamlar, sevgiler.
Aa, şeylerimi, yeşilliğimi alayım.
Bebeği de öp benim.
<laughs> Vallahi gıdıklanıyor.
Heh.
Ayağını uzatıyor ama biliyor musun?
O çantayı da benim tarafa doğru atıversen sevinirim.
Geldiğimde çok üzüldüm ya. Keşke Asel de burada olsaydı.
Ya.
Gıdı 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 gıdı.
Burada kalacağınızı bilsem gider alır gelirim de.
<laughs>
O kadar kalamayacağız ki.
Yok kız kalkacağım ben de.
İşimiz var.
<laughs> Bir sürü işim var.
Benim misafir olmasa.
Evde bir temizleyip ondan sonra
Ben ben hiçbir şeyim hazır değil.
O şeyi atar mısın bana doğru sana zahmet?
Ya al al yemedim.
Hadi teyzeye bay bay yap.
Altıma koyacağım kız.
Teyzeye bay bay yap. Anneanneye bay bay yap hadi. O da anneanne. Anneanneye gitmiş.
Lina'nın anneannesi.
Çok teşekkür ederiz bak.
Yok birkaç tane temizlikçi dağılmış da ondan Afrodit.
Asel'in anneannesi.
Asel'in anneannesi.
Güle güle bir gülüm, kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Hadi Allah'a emanet.
Kızım bunları...
Yarın sabah kız
Affettim. Allah'a emanet ol.
Seni seven yerinden kalkmasın.
İyi tatiller diliyorum.
Hadi canım öp.
Birgül yarın sabah altıda yürüyüşe çağırayım seni.
İnşallah.
Ay orada şey boruları çıkartıp bizi ıslatmasınlar kız.
Aa evet.
Hadi vedalaşın.
Hadi Allah'a emanet ol.
Tatilden sonra görüşürsünüz.
Hadi görüşürüz inşallah.
Ah vedalaşamak çok zor.
Kız bizi ıslatmasın.
Kız bir elveda deme. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere. Veda değil.
Ya bu tarafa geçelim, Lina'yı da oraya alalım.
Allah'a emanet ettin mi zaten görmeden Allah'ın izniyle görüşürüz.
Evet öyleymiş.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Dikkat et kendine. Allah'a emanet.
Birgül'ü yolcu ettik.
Kızlara selamlar.
Şöyle şuraya geç. Bir şey şöyle geç daha iyi.
E çocuğu sevemeyeceğim ya.
Alırız.
Oraya geç işte, şuraya geç.
Çocuğu alırız oraya.
Hay burası.
Kız şuraya geç.
O taraf çok ters.
Şuraya koysun çocuğu.
Hay tamam Ümmü abla da böyle gelsin.
Evet arkadaşlar, Afrodit ve çocuk. Çocuğu çok özlemiş Afrodit çocuk bakmayı. E, Afrodit torunun olana kadar biraz idare edeceğim. Daha da çok zamanı var.
Şey sen söyle. Hazır çocuk bakmak güzel.
Bir tane hazır çocuk alalım.
Hah geldi.
Geldi çocuk.
Tatlı bak buraya geldi.
Ümmü'ye de yakışıyor çocuk bakmak.
Aa, ayağıma.
Getir örtünün üstüne doğru ya arabayı.
Yok.
Azıcık sıyır da getir ya da.
<laughs> Sana bakıyor.
Sıyır beri getir azıcık.
Tamam artık kapat onu.
Ay bak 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 ayaklarını gıdıkla kız şunu.
Kapat.
Gıdıkla ayaklarını. Gülüyor mu? Lina. Pamuk.
Ayaklarını kapat.
Bardak mı yiyorsun sen? Çocuğa çay versenize kız, alıştırsanıza çaya.
Hayır hayır. Kızıyorlar bana ne?
Hadi kapat, çayımı içmek istiyorum.
Ben de her şeyi veriyorum da kızıyorlar bana.
Tabağımı. Bardağımı.
Afrodit'in tabağı bir tarafta, kendi bir tarafta.
O zeytinleri de yiyiverin. Şey bardağımı.
Sen tabağındaki zeytinleri sen ye. Bir tane, bunlar temizlikçiler farklılar. Bugün öylesine dağılmışlar ondan. Allah'tan bugün su açmıyorlar. Bugün
Açmışlar zaten yeni bak.
Murat'ın şey günü bugün. İzin günü olması lazım.
Mama vereyim mi kızım?
Aa, anneannesi gibi şarkı söylüyor, şarkı söylüyor.
Kapat onu, bilgi alışverişi yapacağız.
Şarkı söylüyor anneannesi gibi bu.
Kapat şunu, bilgi alışverişi yapacağız hadi.
Kimden ne bilgi alacağız?
Kapat.
Kapat.
El salla. El salla.
Niye sallayayım? Sallamıyorum.
Olmaz, el salla.
Yüz görümlümü istiyor.
Tabak Birgül'ün değil miydi?
Benim, benim, benim.
<laughs>
Bir gün çocuk uyuyormuş da dedi ki çakır çakır ses takır takır yapmayayım, bardak ve tabak al dedi. Bardak da benim, tabak da. Ümmü son günlerde ne yapıyorsun anlat bakayım iki dakikada.
Kızım geldi, torunum geldi salı günü sabahleyin daha ondan sonra benim dünya.
Tuh. İnternetten koptun.
Ver maviş ver ver.
Hayattan koptun.
Evet. Hayattan değil canım.
Çocuk gelince çocuğa odaklandın.
Sosyal medyadan koptum.
Çocuğa odaklandın.
Evet. Ama e,
Ayakları bak.
Dünyanın en güzel şeyi.
Allah herkese nasip etsin inşallah.
Ay konuşacak mı konuşacak? Kız konuşacak.
Sağlıklı saati. Gerçekten çok değişik bir
Maşallah.
Maşallah.
duygu oluyor. Değişik bir duygu.
Fındık, fındık. Gel. Hani anneanne? Maşallah yabancılamaması güzel.
Çevirecektim ama çeviremedim.
Çeviremiyor. Şöyle çevirsene Afrodit arabayı.
Sen de yana taşı aç. Kız öyle.
Yüzünü, yüzünüz de sarışın maşallah size benziyor.
İkiniz de sarışın mavi göz. <laughs>
Harika.
Hadi öp beni öp. Öp beni.
Ay öpüyor.
Vallahi üç gündür geziyoruz. Salı günü şeye geçtik. Hasbahçe tarafına değil de öbür tarafa. Cendere yolu tarafına geçtik. Akşam eve geldik. Dün de akşama kadar gezdik.
İyi yapmışsın, boş ver. Artık
Bugün de gene bugün de gene Levent'e gideceğiz. Büyük teyzeyi görmeye.
anneanne, anneannesi gibi gezecek bu. Lina bak bak bak. Aynı Afrodit tamamlandınız. O sarı sen sarı. Bir bütün oldunuz.
Ensesini öpeceğim ama inatçı olur derler.
<laughs> Öp öp.
Yok be, ben hep öperim.
Ay kollara bak yarabbim.
Koklarım.
Güzel koklanır orasında.
Yok ya yiyeceğim ya. Tamam hadi kapat, gruba at gruba.
Yeme çocuğu yeme. Bak bir sürü şeyler var.
Bu mışıyla ne?
Gruba da çekeriz.
Ay. Kız çok tatlı kız. Kız çok tatlı.
Gel, gel, gel. Ağzını açıyor, sen seviyorsun ya. Bak bak bak. Aa. Teyzesiyle oynuyor böyle değil mi onun için?
Çok ısırıyor.
Bu. Oo, ısırmayı da biliyormuş. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, sabah piknik yaptık. Kahvaltı yaptık yani. Arkadaşımız Afrodit de zaten tatile gidiyor. Dedik azlık o da olsa e, gitmeden bir kahvaltı yapalım. Bir, bir iki gün ertelendi kahvaltılarımız aslında. E, daha önceden yapacaktık ama hastane işleri falan arkadaşların çıktığı için bugünmüş kısmet. Kahvaltımızı yaptık. Çok güzel. Açık havada mis gibi. Sonra orada çocuk falan vardı işte. Gelen e, ben yayını kapat orada kapatamadım arkadaşlar. E, çünkü bir sürü parktaki diğer kadınlar geldi. O sohbet, çay, muhabbet devam ettik biz. Eve geldim, kahvaltı falan hazırladım, yemeğimi yaptım. Bugünkü yemeğim var zaten. E, ben de sonra gelirken kıyma aldım. Yaprak da almıştık pazarda. Dedim zeliş sarmamı sarayım, yarına yemeğim olsun. Gelelim konumuza arkadaşlar. Ne konusu diyeceksiniz. Etli sarma nasıl olur? Etli sarma tombik olur. Bizim bildiğimiz etli sarma böyle tombik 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 olur. Şöyle gördüğünüz üzere çok yaptım arkadaşlar. Çok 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 çok.
Ben sararken tabii ki yayın da açtım. Bunu benim sıkı takipçilerim gördü. Abla nasıl yapıyorsun? Abla sarma öyle olur. Arkadaşlar bizim bildiğimiz etli sarma farklı sarma. O bildiğiniz sarmalara benzemez bu. Küçük küçük ve tombik tombik olur. Şarjım da bitmek üzere arkadaşlar dedim. Zeliş nasıl kapatacağım videoyu? Gel sarma sararken kapatayım. iki saattir burada, e, bir saat kırk üç dakika falan oldu. Ay, bu sene de arkadaşlar bir kara sinek geliyor arada. Bir tane geliyor. Bakın balkonda bizim sinekliğimiz yok. O beni çok rahatsız ediyor. En sinir olduğum benim sinek benim yesin, bir yerimi kanatsın. Gene sıkıntı değil ama böyle vızır vızır ses yaptığı zaman çok benim, ben hiç en sinir olduğum şey sinek vızıltısı. Onun için rahatsız oluyorum. Siz de oluyor musunuz mu? Siz bu sene ilk defa kara sinekler geliyor arada bir. Bir tane öyle, birkaç tane olsa hiç çekilmez. Etli sarma böyle olur arkadaşlar. Benim bildiğim böyle olur. Üçgen de sarma olur. Evet, biz yuvarlak yaparız. Ee, kara lahanayı arkadaşlar onu da göstereceğim size. Normalde kara lahanayı alırız. Armut gibi sararız arkadaşlar biz. Kara lahanayı koyarız buraya. Diyelim ki şuraya koydun malzemesini. Şöyle yaparsın. Şöyle yaprağında böyle armut gibi yuvarlak yapar, yaparız. Şöyle yaprağıyla şöyle böyle sararız. Böyle de yaparız arkadaşlar. Tabii bunun sapı e, kara lahana gibi değil, yenmez. Armut gibi sarma sararız. Nuska sarma sararız. Üçgen. Böyle tombik sarma sararız. Bu bizim e, Karadeniz sarmaları böyle olur. Kara lahanayı etli. E, genelde arkadaşlar biz sarma deyince etli. Bizde zeytinyağlı sarma sarmadan sayılmaz. O bir herhangi bir e, sofrada e, misafir tabaklarında e, bir kurabiye gibi gelir. Atıştırmalık, çerezlik gibi. Sarma, dolma deyince etli olacak. E, bunun yanına bir çorba olabilir. Havalar sıcak, çorbaya gerek var mı? Yok. Çoban salata olabilir. Ondan da daha iyisi ne olabilir? Tabii ki çok güzel bir cacık olur. Cacık yanına. Bol sarımsaklı cacık, bir de sarma. Harika olur. Ee, içinde arkadaşlar malzemesini tarif istediler benden yayında. Etli dolma tarifi. İçinde dört tane büyük soğan, büyük baş. Bakın yaparken çekemedim çünkü bende misafir falan var. dört baş e, büyük soğan. bir kilo üç yüz gram e, kıyma. iki bardak pirinç. E, karabiber, kimyon, yeni bahar, e, tuz, salça, bir kavanozda domates sosu var içinde. En güzel lezzeti de zaten o veriyor. Böyle tarif arkadaşlar. Harcını bir güzel yoğuruyorsunuz. İyice her tarafını malzemesini karıştıracak şekilde. Sonra da yaprağınızı haşlayıp aha böyle benim gibi sarıyorsunuz arkadaşlar. Etli sarma çok kolay bir sarma. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videomuzu da böyle sonlandıralım. İzleyin arkadaşlar, videolarımızı izleyin, abone olun, like atın. Videolarımıza verdiğiniz destekler için, beklediğim e, destek olacaklar için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Ellerimi sileyim. Şu kadar sarmam kaldı. Şarjım bitti, bitiyor. iki, bir saat kırk dakikadır yayın. Bunu da arkadaşlar niye bu burada dersiniz? Bu ne, neden? Normal peçete yok mu? Ee, bunu arkadaşlar şurada telefonu taktığım yere böyle koyuyorum. Bunun üstüne telefonu koyuyorum. Çok kolay oluyor. Onun için bunu kullanıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Telefon kapanacak. Görüşmek üzere.